Mobilden oyun oyna para kazan videolarımızın bir tanesine daha hoş geldiniz. Bugün tavşanlara şehir kurdurtarak para kazanacağız. Evet, her hafta düzenli olarak mobilden oyun oyna para kazan videolarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yine o günlerden bir tanesindeyiz. Ücretsiz bir şekilde mobilden oyun oynayarak para kazanacağız. Bu paralarla arkadaşlar çok büyük kazançlar elde edeceğinizi düşünmeyin. Düşük miktarda kazançlar elde edeceğiz. Ancak günlük harçlığımızı çıkarabilecek miktarda. Sadece bir oyun değil, birden fazla oyun sizlere gösteriyorum her zaman. Onlarla ekstra katlayarak da devam edebiliyorsunuz. Şimdi bu videomuzda bir çekilişimiz var arkadaşlar. Her hafta bir adet çekilişimiz oluyor. Çekilişe katılım da çok kolay. Yorumlar kısmına mobilden oyun oyna para kazan veya internetten sayende para kazanıyoruz veya internetten para kazan gibisinden herhangi bir yorum yaptığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Koşulumuz bu. Bir de like atmak arkadaşlar. Neden like istiyorum? Çünkü ne kadar çok like ve yorum sayısı gelirse o kadar miktarda Tron hediyesi ediyorum arkadaşlar. Atıyorum elli like elli yorum geldi. Bu sefer elli Tron hediye ediyorum. yüz like yüz yorum geldi. yüz Tron ediyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde sınır limit yok arkadaşlar. Ne kadar like yorum gelirse o kadar miktarda Tron hediye ediyorum. Bir sonraki videonun da sonunda çekilişin sonuçlarını da açıklıyorum arkadaşlar. Lafı da çok daha fazla uzatmayalım. Çekilişe katılım çok kolay. Şimdi videomuza geçelim. Oyunla ilgili gerekli linkleri arkadaşlar açıklama kısmına bırakıyorum. Hepsine oradan ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına bıraktığım bir link çok önemli olacak arkadaşlar. Mobil ekrana geçtiğimizde onun sebebini açıklayacağım. Parayı çekebilme, oyuna kayıt olabilme işlemlerinin hepsini belirli bir link var. Oradan yapacağız. Oyunumuzun ismi The Rabbit Home diye geçiyor arkadaşlar. Tavşanlardan şehir kuracağız ve bunun sonucunda bize gerçekten para verecekler arkadaşlar. Gerçek para kazanacağız. Hiçbir şekilde para yatırmayacağız. Tamamen ücretsiz bir şekilde paramızı kazanıp cebimize koyacağız arkadaşlar. Şimdi biz mobil ekranımıza geçelim. Doğrudan biz oyunu nasıl oynayabileceğimize, parayı nasıl çekebileceğimize bütün detaylarına bakalım. Şimdi arkadaşlar mobil oyuna geçmeden önce sizlere şunu göstermek istiyorum. Bıraktığım linke tıkladığınızda bu şekilde bir ekran karşılıyor. Öncelikle buraya bir kayıt olmanız gerekiyor. Buraya kendi Gmail hesabınıza kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hem Play Store'da kullanacağınız Gmail hem de bu sitede kullanacağınız Gmail'in aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Bu kaydı yaptıktan sonra Start Earning kısmına bastığınızda Android kısmı geliyor arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda sizi Google Play Store'a yönlendiriyor. Hatta şöyle göstereyim sizlere. The Rabbit Home diye burada gözüküyor. Siz buraya gelip doğrudan mesela Play Store'da arattınız. Referans koduyla kayıt olmak istemediğiniz bu şekilde girdiğinizde oyundan para kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Sizlere verdiğim web siteye tıklayıp buradan kayıt olmanız gerekiyor. Buraya kayıt olduk, tamam, indirdik oyunu. Sonrasında ne yapıyoruz? Şimdi öncelikle oyuna giriş yaptığımızda bizi doğrudan oyunu alıyor arkadaşlar. Herhangi bir giriş yaptırma işlemi gelmiyor. Yani login ekranı gelmiyor. Şimdi göstereceğim sizlere zaten. Hemen bir oyuna girelim. Oyuna girdik. Ben de şu anda tabii ki de daha öncesinde oynadığım için böyle geldi. Doğrudan oyunu alıyor bizi. Peki nasıl buraya kayıt oluyoruz? O da şöyle arkadaşlar. Az önceki web siteye giriyoruz. Buradan inaktif kısım var. Göreceğiniz üzere ikinci kısım. Burada Activate Now'a bastığımızda size oyunu yönlendirecek ve buradan hesabınıza giriş yapmanızı isteyecek arkadaşlar. Burada hesabınızı girdiğinizde artık siz buradan para kazanabilirsiniz. Peki para çekim işlemleri veya hesabı nasıl aktif edebiliyorsunuz? altı kez Lucky Draw yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu da zaten ücretsiz. üç tane de oyunda ev dikmeniz gerekiyor. E bu da ücretsiz zaten. Tamamen ücretsiz bir şekilde V I P seviyesine geçip para çekim işlemlerini yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Yani bu şekilde oyuna kayıt olmuş oluyorsunuz. Peki biz buradan nasıl para kazanıyoruz? Nasıl evler dikiyoruz? Nasıl ekstra kazançlar sağlıyoruz? O da çok kolay.
Orta taraftaki arkadaşlar worker tuşuna bastığımızda bize buradan tavşanlar üretiyor. Tavşanları ürettikçe de biz buradan ekstra kazançlar elde edebiliyoruz. Bizim için önemli kısım gördüğünüz üzere elli bir bin K'lık bakiyem var. Peki ben bu parayla ne yapıyorum? Şurada doksan dolarlık bir ev boş arsa var arkadaşlar. Buraya tıklıyorum ve ben buraya ev dikiyorum. Şu anda göreceğiniz üzere yirmilik benim burada kapasitem var. Hem bu kapasiteyi arttırıyorum hem de worker'ları arttırıyorum. yirmi tane ben buraya işçi yollayacağım arkadaşlar. yirmi tane tavşan işçisi yolladığımda göreceğiniz üzere tek tek buraya giriş yapıyorlar. Hemen daha fazla işçi üretelim. Bakın bu ana binamız. Ana binadan işçileri ortadaki butona basarak arttırıyorum. yirmi tane toplam işçimiz buraya girecek. Ben buradan kapasitemi de arttırayım arkadaşlar. Hemen şunlara basalım. Ekrana bastığınızda da hızlı hızlı eve giriyorlar arkadaşlar. Şu anda ben ilk amacım evleri yükseltmek. Hemen evleri yükseltelim. Şu anda on bir tane oldu. Hemen diğerlerini de tamamlayalım. Şu anda üç dolara kadar üretiyorum arkadaşlar. Yükseldi miktarı iyice. Hemen bunları bir sokalım eve. Eve soktuğumda ben buradan para kazanacağım. Bu yüzden eve girmelerini istiyorum arkadaşlar. on üç tane oldu, on dört tane oldu. Ben buradan işçi üretmeye devam edeyim. Bunları da üretelim. Yandaki tuşlara da basmayı unutmayın arkadaşlar. Onlar da bize ekstra kazançlar elde ettiriyor. Şu anda on üç bin dolarlık bakiyem var. Evlerden bana otomatikman bakiye geliyor arkadaşlar. on beş oldu. Şuradaki işçileri de hemen bir içeriye sokalım. on altı, on yedi. Herhalde buradakiler yeterli olacaktır. on sekiz. Ekrana tıkladıkça dediğim gibi daha hızlı içeri giriyorlar. on dokuz ve yirmi. Aa yirmi olmadı. Heh, oldu tamam. yirmi tane oldu ve bana şu anda elli altın verdi ve üç tane elmas, iki tane de yüzdelik bir indirimli bayrak verdi arkadaşlar. Bunu üçe katlayabilirim. İstersem yüz elli coin kazanabilirim reklam izleyerek. Ancak bunu yapmayacağım. Hani normalde siz yapın arkadaşlar. Şu anda yüz yirmi altınım, dokuz elmasım, altı tane de bayrağım var arkadaşlar. Ben şu an buralardan otomatikman paralar kazanacağım arkadaşlar. Hatta evin seviyelerini de şöyle yükselteyim. Yanlışlıkla kamerayı kapattım. Evlerin seviyelerini de yükselterek arkadaşlar upgrade yaparak, hatta burada yedi K'lık upgrade'im gelmiş. Bunu da yaptım. yedi bin dolarlık bakiyem var. Ben buralardan şu anda evlerden otomatik bir şekilde oyun bakiyesi kazanacağım. Oyun bakiyeleriyle arkadaşlar burada evleri inşa ettikçe bana gerçek para verecek. Bu üst tarafta gözüken yüz yirmi dolar gerçek para arkadaşlar. Peki ben bunu nereden kazanıyorum ve nasıl çekiyorum? Evlerimizi ne kadar çok koyarsak o kadar çok bize para veriyor arkadaşlar. Hatta burada bir K'lık ev var. Bunu da hemen satın alalım. Satın aldıktan sonra kırk tane işçi içine koymamız gerekiyor. İşçileri de buradaki evlerden zaten kazanç elde ettirerek devam ettirebiliyoruz arkadaşlar. Söyleyeceğim kelime bayağı uzun oldu. Spinleri de yapmamız gerekiyor. Zaten parayı çekebilmemiz için de bu spinleri yapmamız gerekiyor. Her gün on beş kez ücretsiz bir şekilde spin hakkı veriyor arkadaşlar. Şu anda bakın hatta activate kısmına gelelim. üç tane ev tamamlanmıştır muhtemelen. Şöyle activate now'a basıyorum. Hemen beni bir oyuna yönlendirsin. Gördüğünüz üzere build three house, yani üç kez ev oluştur. Tamamlandı. altı kez de lucky draw yaparsam ben buradan artık ücretsiz bir şekilde paraları çekebileceğim. Peki para çekim işlemi nasıl yapılıyor? Hemen onu da sizlere göstereyim. Az önceki web siteye geliyoruz. Hemen bir ana sayfama geliyorum. Gördüğünüz üzere total coin'im yüz yirmiye çıktı. Videonun başındayken kırk veya yetmişti. Yanlış hatırlamıyorsam yetmiş coin'im vardı. Şu anda yüz yirmi coin'e çıktı arkadaşlar. Burada coin'lerim otomatikman bir şekilde eşleştiriliyor. Yani aynı Gmail ile girdiğimde otomatik bir şekilde buraya da yansıyor arkadaşlar. Sonrasında ben burada withdraw kısmına geldiğimde Tron olarak Papara ile Payeer'e, PayPal'a, Gcash veya Dana diye bir yer varmış. Oralara ücretsiz bir şekilde çekim işlemlerini yapabiliyorum. İsterseniz Papara'ya doğrudan çekim yapabilirsiniz. İsterseniz de Tron olarak çekim işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda ben yapamıyorum. Neden? Çünkü altı kez de Lucky Wheel'i yapmam gerekiyordu arkadaşlar. Buradan dediğim gibi yüksek miktarda kazançlar elde etmezsiniz. Ancak bu tarz oyunlarda çok fazla sistemler var. Hepsinde bakiyenizi biriktirip toplu bir şekilde çekim işlemi yaparsanız da iyi miktarda kazançlara ulaşabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Çekilişe katılmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız da yorumlar kısmında mutlaka yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.